Aa, onlar keman pazarlama binasının parçaları. Ama keman pazarlama yıkılmamış mıydı sekizinci bölümde?
Asperox sarı güç.
Şimdi sokacağım seni o küplerden birine turşu yapacağım.
Bu ne ya? Neredeyse bir kere doğru düzgün izlettirmediler. Gidip şikayet edeceğim ha. Dediğim gibi yayınlarınız hep aksıyor.
Üzgünüz ama sorun bizde değil. Bölgenizde yaşanan olaylar gerekçesiyle böyle yayınlar kesiliyor işte. Şimdi daha fazla sinirlerimi bozmadan çıkın buradan.
Hayatımda böyle şey görmedim.
Oh dear.
Hmm, bu şey bana çok tanıdık geldi. Şehir dinozorlar tarafından yıkılıyor.
Vay be, ilk defa haberi televizyondan almadık. Bu çok garip bir değişim oldu.
İstersen dışarı bak sersem.
Oh dear.
Pekala, bakalım yenebilecek miyiz? Hey! Dinosuruk! Sıkıysa beni yakala! Hoppa!
Osuruk sesi miydi o?
Hayır şapşal, dinosurun kükremesi böyle.
Haklısın. Gerçekten de kükremeymiş. Aslında önceden fark etmiştim.
Hadi onu Tahtalı köye gönderelim.
Selam size. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çöpler Mersin'i geziyoruz.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi dinozorlar bütün şehri yıkıyor.
Burası güzel bir şehre benziyor, zaten benim şehrim.
YouTuber Giga Türkiye ise bundan çok keyif alıyormuş gibi vlog çekiyor.
Ne? D- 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 dinozor mu dedin? Kanala abone olmayı unutmayın.
Bakalım şehrimizin efsane kahramanlar takımı bu dinozoru yenebilecek mi? Gelişmelerle karşınızda olacağız.
Olamaz. Onun kokusuna gücümüz yetersiz kalıyor.
Peki ya iki güç bir araya gelirse?
O zaman güçlerimizi birleştirebiliriz. Hadi!
Çak!
İşte zaferin doyulmaz tadı.
Haberlerde dinozorun öldüğü çıktı. Hmm, şu oyunu bir aratalım. Ne? Aa!
<laughs>